Nasıl durumu? Anne iyi mi?
Hiç iyi değil, hiç iyi değil.
Yaşadığı travmayı atlatması için belirli bir zamana ihtiyacı var. Hiçbir şey olmamış gibi davranması zaten sağlıklı olmazdı.
Bu süreçte biz ne yapacağız?
Yanında bulunacaksınız. En önemlisi güvende olduğunu hissettireceksiniz. İlaçlarını düzenli alacak, bol bol uyuyacak ve sağlıklı beslenecek.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Mehmet, doktoru duydun. Aslı'nın burada kalması hiç doğru değil. Travmaları tekrar tetiklenecek çocuğun.
Alanur Hanım.
Anne! Bebeğim.
Anne hiç kimse bir yere gitmesin, tamam mı? Sakın kimse gitmesin.
Hayatım kimsenin bir yere gittiği yok.
Duydum ama öyle söyledin ya, o yüzden diyorum gitme.
Hayır Aslı, biz hiçbir yere gitmiyoruz. Yalnız bırakmayacağız seni.
Kovsalar bile gitmeyeceğim. Sen hiç merak etme.
Hadi sen biraz dinlen. Hadi.
İstemiyorum gözümü kapatmak.
Gel şöyle. Gel dizime yat.
Abla.
Ziya her şeyi biliyor.
Abla ben sana yapmayalım dedim değil mi?
Ne yapacağız şimdi? Nasıl yaptım böyle bir şey?
Ya bu işin sonu belliydi. Başımıza bunların geleceği belliydi. İşte şimdi bittik biz.
Ziya'yı tekrar kazanmam için hiçbir şansım kalmadı. Ben çocuklarımın yüzüne nasıl bakarım? Ya onları da kaybedersem?
Vallahi eniştem yaptığım her şeyin cezasını çekene kadar benim peşimi bırakmaz. Hele o Alanur duyarsa var ya, işte o zaman hepten mahvolduk. İşte o zaman bittik. Ah abla ya.
İyi bir şeyler söyle Metin.
Peşindeyiz Mehmet. Her yerde arıyoruz. Kısa zamanda yakalarız, merak etme.
Annesi yurt dışına kaçacak demişti.
Çıkışları kapattık. Fakat şöyle bir şey var. Barış bulunana kadar evden çıkmamanız lazım. Yani kapınıza bir polis arabası gönderdim ama herifin silahı var. Bulunana kadar kimse dışarı çıkmasın. Kimseyi de bir yere gönderme. Dikkatli olmakta yarar var.
Tamam tamam merak etme. Ben evdekilerle konuşurum. Bir barış bulunsun. Ben ona ne yapacağımı biliyorum.
Sen sakin ol. Ailenin yanında kal. Bu işi de bize bırak.
Tamam Metin. Sağ ol. Haber ver.
Merak etme.
Yaşadıklarımız hiçbirimiz için kolay değil. Hepimizde uzun süre izi kalacak. Ve maalesef henüz tehlike bitmedi. O şerefsiz hala dışarıda bir yerlerde. Hepimiz, özellikle de benim karım tehlikede. O yüzden tehlike bitene kadar, o pislik yakalanana kadar kimse bu evden dışarı çıkmayacak.
Allah'ım sen koru.
O nasıl olacak oğlum?
Abi hiç kusura bakma, ben bu kadınla aynı evde kalmam.
Kızım.
Anne ne kızım?
Mina, saçmalama.
Hiç kimse görmüyor mu bu olan biteni? Anne sen görmüyor musun gerçekten? Ya bu kadın bu kadar gurursuz mu ya? Hiç kimse düşünmüyor mu bunu?
Mina yeter. Düzgün konuş. Alanur Aslı'nın annesi. Beste de ablası. Bu ev onların da sayılır. İstedikleri kadar kalabilirler burada.
Mina.
Selçuk bırak. Bırak sinirlensin, kızsın. Kendince haklı olabilir. Ama öyle terbiyesizce davranamaz.
Aslı iyileşene kadar bu evde kavga, gürültü, onu ürkütecek ani çıkışlar, yüksek sesle konuşmalar falan duymak istemiyorum. Özellikle de Aslı'nın yanına gidip onun canını sıkacak şeyler söyleyen olursa bir önceki sefer gibi yumuşak davranmayacağım.
Buyurun benim.
Güvenlikler için çağırmaya gelmiştim ama.
Nasıl?
Güvenlikler için çağırmaya gelmiştim.
Çay. Çay. Ben yaparım. Ben koyayım. Ben halledeceğim. Güvenlikler 4, 5 desek. Polis falan. Değil mi? Çok çok oldu. Şeker kullanır mıydınız acaba?
Kullanırız.
Neden? Eriyebilir diyerekten.
Kullanırız. Size de zahmet olacak ama.
Yok, olmayacak. Bunlar 3-5 bir şey benim için hiç yani şey değil. Zorluk değil.
Elinize sağlık. Çok güzel görünüyorlar.
Yapayım hemen bir tabak. İsteseniz kahve de yapabilirim.
Yok, zahmet etmeyin. Çay yeter.
Zahmet hiç değil. <laughs> Şey, adınız neydi acaba?
Pala.
Ha. Pala demek. Çok hoş. Peki şey, ayıp olmazsa diyerekten soracaktım ben. Takma at gibisinden pala mı, gerçek at gibisinden pala mı?
Yok, gerçek adım Pala.
Ay. <laughs> Benim de Fatoş. Zabaranak Fatoş. Direkt yazmışlar yani Fatoş diye. Kimlikte öyle yazıyor. Başka bir şey, takma at falan değil yani.
Memnun oldum.
Ay. Ben çok oldum. <laughs> Allah Allah. Nasıl ya?